Evet, merhabalar arkadaşlar, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Umarım herkesin sağlığı, sıhhati, keyfi, huzuru ve daha fazlası yerindedir. Yerinde olmayanların da inşallah bir an önce yerine gelir temennisindeyim. Ee, güncel bir Bitcoin ve altcoin analiziyle beraberiz arkadaşlar. Ee, B T C'ye bakalım, altcoin'lere bakalım. Altcoin'lerdeki hareketin ne zaman gelebileceğini tartışalım, konuşalım, bir çözüm arayalım. Değil mi? B T C geldi. Yani şimdi şöyle bir şey oldu arkadaşlar. B T C elli dört bindeyken, buradayken elli iki bindeyken altcoin'ler daha yüksek seviyedeydi. B T C altmış bir bine geldi. Altcoin'ler B T C'nin kırk bindeki hali gibi yani, değil mi? Yani neredeyse hiç tepki vermiyorlar yani. Hani kıdım kıdım ilerlemeye çalışıyorlar. Şöyle bir inceleyelim yani, ne oluyor ya? Ne olacak hocam? Ne olacak yani? Ya bu altcoin'ler yükselmeden e, B T C buradan piston aşağı yapıp ikili M gelir mi? Gelmez mi? Ne olabilir? Bunların hepsini konuşalım. Konuşalım. Bunların hepsini nerede konuşalım? Burada, bu videoda. O yüzden bu videoya like atıp yorum atarak bana destek olmayı unutmayın değerli arkadaşlar. B T C'de artık e, yani zurnanın zırt dediği yere geldik. Yani zurna, hani bir zurna vardır ve zurna çalar çalar ve zırt der ya, işte öyle bir yere geldik yani. Öyle bir tabir var mı bilmiyorum ama varsa da artık var. Yoksa da artık var yani. Şimdi şu kutucuk altında kapatma yapmamamız lazım. Hocam ne bu kutucuk? Kardeşim bu kutucuk ortalama elli dokuz bin iki yüz ile altmış bin iki yüz arasında seyreden bir bin dolarlık fiyat hareketi. Bu fiyat hareketinde B T C'nin tutunması lazım. Buranın altında haftalık günlük kapanış yapmadığı sürece B T C'nin B T C'nin tek bir hedefi var, zirve A T H. Tek bir hedefi var A T H. Orası da işte borsadan borsaya değişmekle birlikte ortalama altmış dört bin sekiz yüz bandına denk geliyor arkadaşlar. Yani B T C'nin şu an tek bir hedefi var, altmış dört bin sekiz yüz. Oldu. Piston aşağı yaptı. elli dokuz bin iki yüz alta doğru kırdı. Bir diğer destek noktamız şöyle baktığımızda şöyle baktığımızda neresi? Ee, elli beş bin yüz bandı. Şimdi oraları takip edelim. Onun dışında B T C'de şöyle geldiğimizde çok güzel bir yükselen trendimiz var. Kısa vadeciler bu yükselen trend kırılmadığı sürece işlemde durmaları gerekir. Kısa vadede yükselen trend kırılmadığı sürece alta doğru herhangi bir panik yok. Yükselen trend devam ediyor. Daha önce canlı yayınlarda, videolarda bahsettiğim bir düşen trend vardı bak. İşte R S I'deki düşen trendler emin olun çok daha e, fiyata agresif çalışıyor. Yani fiyatı çok daha iyi takip ediyor. E, R S I'deki şuradaki düşen trendi kırdığı gibi B T C altmış bin üzerine attı. Şimdi şöyle baktığımızda, değerlendirdiğimizde, incelediğimizde şöyle birkaç bir şey var arkadaşlar.
Ee, çok bariz uyumsuzluklarımız var. Çalışmıyor. Bak yükseliş trendlerinde böyledir. Çalışmaz. Daha önce şuralarda da çalışmadı. Yani şurada otuz binden altmış bine geldik ki o sırada da çalış, otuz binden elli iki bine geldik ki o sırada da çalışmadı. Şimdi değerli canım ciğerim kardeşim bak. Şöyle bir durum var. Ee, burada çalışmamış. Yani çok düşük çalışmış. İlla ki bir gün çalışır. O yüzden ne yapıyorsun? Yakın stop. Kısa vade yakın stop, orta vade hodl. Bu kadar basit yani. Hani al tut. Ben hala al tutuyorum. Yani biliyorsunuz B T C kırk bine düştüğünde de şunu söyledim. Ben tutuyorum. Benim bir stratejim var. Hocam neydi senin stratejin? Benim stratejim şuydu. Her hafta yükseliyor. M A yirmi altında hafta kapatmayacak. Ben tutmaya devam ediyorum. Şu an M A yirmi nerede? kırk üç bin iki yüzlerde. kırk üç bin iki yüzün altında hafta kapatmadığı sürece ben elimdeki B T C'leri, e, elimdeki altcoin'leri tutmaya devam ediyorum. Yani ne zaman tersi olur o zaman değişir. O zaman değişir. Ama bu strateji bana kazandırdı mı? Kazandırdı. Sana kazandırdı mı? Eğer takip ediyorsan, dediklerimi yapıyorsan sana da kazandırmış olması lazım. E M Ribbon alt noktası zaten şöyle baktığımızda kırk dokuz bin bandına falan gel-, denk geliyor. Çok sert bir geri çekiliş olursa da kırk dokuz bin artık bizim e, güzel bir kalemiz olacak. Onun dışında günlük grafikte baktığımda şöyle bir saniye arkadaşlar. Günlükte herhangi bir uyumsuzluk yok. Yani günlükte yani şunu gösteriyor arkadaşlar. Bak dört saatlik grafikte uyumsuzluklar var. Günlük grafikte uyumsuzluklar yok. Bu ne demek biliyor musunuz? Bu şu demek. E, kısa vadede geri çekilişler normal, orta vadede tutmaya devam. Günlük bazda R S I nereden baksan yetmiş dörde gelmiş. Yani şu an R S I yetmiş dörtte. Olabilecek her türlü geri çekiliş normal. Daha önce B T C'nin buralardan sert e, geri çekilişler aldığını görüyoruz. O yüzden hani şunu diyorum, olabilecek her geri çekiliş normal. İyi olan yönü ne? B T C daha önce altmış bir bin altmış iki bin fiyat bandına geldiğinde R S I bu seviyelerde değildir. Yani R S I alım ve satım gücünü gösteriyor. Yani insanlar bu kadar, balinalar bu kadar iyi almıyordu. Şu an alıyor. Bu adamlar niye alıyor abi? Babasının hayrını almıyor değil mi? Demek ki ne diyor? Yükselecek kardeşim diyor. Şu an altmış binden B T C alan tonlarca insan var değil mi? Bak bir sürü yükselen trend çiziliyor. Yarın bir gün gelse pat buradan bekleyeceğiz geri dönüşünü vesaire. O yüzden ben şu an dediğim gibi daha önce de olduğum gibi olumluyum. B T C'de olumluyum. Hocam tamam anladım. B T C'de olumlusun. E de bizde B T C yok hoca. Sen ne konuşuyorsun? Şimdi kardeş şöyle bir durum var. B T C olmasa bile sen B T C'yi takip etmek zorundasın. Çünkü B T C bu piyasanın kralı. Kralını dinlemek zorundasın. Kralını takip etmek zorundasın. Kralı ne, ne yöne gidiyor bilmek zorundasın. Şöyle bir şey düşün.
Kral sağlıklı, sıhhatli, güçlü, kuvvetli olmadan toplum sağlıklı, sıhhatli, güçlü, kuvvetli olabilir mi? Olamaz. Hacim de var. Yani hacimsizlik de yok. Güzel. Yani o yüzden çok böyle bir sıkıntı yok günlük bazda. Baktığımda orta vade. Haftalıkta da yani güncel durum her şey. E, R S I'de elliyi test ettik biliyorsunuz. O düşüşte şunu da söyledik kırk bine düştüğümüzde R S I elli testi. Onu da çok güzel bir şey. Yani her şey şu an olumlu gözüküyor. Olumsuz gözüken teknik olarak hiçbir şey yok. Gelelim altcoin'lere. Şimdi altcoin'lerde günlük bazda devasa bir çanak oluştu ve çanak hedefine doğru gidiyor hocam. Haberin olsun. Çanağın hedefi ortalama kırk, e, bir bakayım tekrar bakayım bir saniye. Çanağın hedefi şöyle baktığımızda nereden baksan elli bandını falan gösteriyor çanağın hedefi. Günlük bazda dominansın R S I'ı da çok fazla şişti. Ya günlük bazda özellikle dominansta orta vadeli geri çekiliş bekleyebilmek için şunun olması lazım. Şuradan gelen bir yükselen trendi var. Bunu kırması lazım dominans grafiğinin. Onun dışında dominansta biliyorsunuz daha önce dört saatlik grafiği açıp bazı çizgiler çekmiştim. Ee, R S I'de dominans tarihte günlük bazda seksen altı nokta elli ikinin üzerine atamıyor arkadaşlar. Yani özellikle şöyle bir şey olursa günlükte dominans seksen altı elli ikinin üzerine gelirse büyük ihtimal artık oradan bir düşüş yaşanıyor ve şey oluyor. Altcoin'lerde çok çok ciddi yükselişler oluyor. dört saatlikte bu strateji işe yaradı bak. dört saatlikte de aynı. seksen altı elli iki dominansın R S I ile ilgili bir ilişkisi ne ama bilmiyorum. Ortalama seksen altı elli iki dört, seksen yedi bandı dört saatlik R S I'de. dört saatlik R S I'de bir düşen trend var. E, keşke şurada bir ikili tepe yapabilmeyi becerebilseydik. Güzel olurdu dominans açısından. Hani şöyle e, geldi ya. Şöyle ortalama kırk altı ellinin üzerinde bir mum kapatsaydı buralarda. Çok çok iyi olurdu. Üçlü uyumsuzluk verecekti. Üçlü uyumsuzluğun çalışma ihtimali çok daha güçlüydü. Ee, ama şu anlık vermedi öyle bir uyumsuzluk. Şurada bir uyumsuzluk verdi. O uyumsuzluk çalıştı. Şu an arkadaşlar dominans grafiğinde de e, daha önce de söylemiştik. Yani şu kırk beşin altında kapatma yapamadı ya. Hani dedik gelsin yolumuza bakalım ama kırk beş tarafına bir retest yaptı. Şu an dominansın hedefi kırk yedi elli beş. Yani e, kısa vadede altcoin'ler geri çekilebilir, bir şeyler olabilir ama dominans yani B T C ne kadar güç kazanırsa emin olun piyasa açısından o kadar iyi. Yani şöyle düşünün arkadaşım. B T C güç kazanacak. Her yerde B T C zirve yeniledi. B T C yüz bin, iki yüz bin, yetmiş beş bin, seksen bin reklamı yapılacak ki insanlar B T C Bitcoin'i duysun, altcoin'lere gelsin. Sen ilk mesela neyi duydun? Bitcoin'i duydun değil mi? Herkes işte öyle önce Bitcoin'i duyacak. Çünkü neden? Önce kral bir güçlenecek, güç kuvvet kazanacak. Ondan sonra herkes yoluna bakacak. Dolayısıyla şu an altcoin'lerde de e, geri çekilişler normal geliyor bana. Dün birkaç emir daha paylaşmıştım. Onlara bakalım. avax elli üç elli dört ama ben elli beşten alım yaptığımı söylemiştim arkadaşlar yani. Ortalama elli üçe elli dörde düştüğünde zararı göze alabili-, alabiliyorsanız sizler de dediğim gibi, e, yapacağınız iş. Ben yani şuradan aldım avax'ı.
Altcoin'lerde çok güzel fırsatlar geliyor. Çünkü avax mesela şuradan gelen düşen trendi kırdı. W verdi. Şuradaki düşen trendi kırdı. Yani en iyi alım noktası dediğim gibi elli dört elli üç noktası. Ama oraya düşer mi düşmez mi bir şey diyemem. O yüzden ben ne, dün de yazmıştım. Dün yazdığımda zaten aynı fiyattaydı. elli beşten aldım yani. Ben elli beşten aldım. S X P yazdık iki nokta üç, ona bakalım. Yani S X P milimetrik olarak hani şey olmuş ya, gelmemiş henüz. Milimetrik olarak gelmemiş. S R M'ye bakalım. S R M de emir gelmemiş. Evet. Doge'a bakalım. Doge e, sıfır nokta iki üç dedik. Bir saniye. Yok. Doge'un emiri de gelmemiş yani. Tam şuraya falan düşmesi lazım. Emrin gelmesi için. Onun emri de gelmemiş. Şu an yani bir tek ne gelmiş? Ee, yani hiçbiri gelme. S X P de gel, gelmiş mi bir saniye? <laughs> Evet. Evet. Kafa gitti. Zihin gitti. Şimdi birkaç böyle altcoin'e de altcoin'e daha altcoin'lere daha bakalım. Şöyle fırsat oluşturabilecek altcoin'lere. S X P'de aynen gelmemiş. Ee, altcoin'lere bakalım fırsat oluşturabilecek. Şimdi şöyle bakalım arkadaşlar. Bant mesela şöyle e, yani hedefine doğru gidiyor. Bant'ın hedefi şu an sekiz nokta yedi. Özellikle şöyle bir yükselen trendi var. Kırılmadığı sürece işlemden çıkılmaz. B A T devasa bir W vermek üzere, haberin olsun. Ee, yani B A T'ın W hedefi sıfır nokta yetmiş yedi. Mesela Matic'ten çok iyi para kazandık. Matic'i canlı yayında inceleyip ne demiştik? Oo demiştik. Baksana demiştik. Devasa bir W geliyor. üç dört mumda yani bayağı yükseğe attı kendini. Birkaç uyumsuzluk var. O yüzden dikkatli ve temkinli olmanızda fayda var. Ya Cardano hani deseler ki B T C kırk bindeyken aynı fiyatta, B T C altmış bindeyken aynı fiyatta olan bir coin söyle, Cardano kesinlikle ya. Yani yükselmiyor ya namussuz. <laughs> Yani ama yükselir. Ben yükseleceğini düşünüyorum Cardano'nun. Ee, F D, F, F, F T, F, F T T, F T X'in coin'i. Şöyle baktığımızda güzel bir destek noktası elli altı bandı. Ethereum. Ethereum ya bak, Ethereum güzel gidiyor yani. Hani hiçbir şey yani böyle biraz bir kenara biraz Ethereum atmakta işte fayda var. Baktığımızda çok keskin bir yükselen trendi de var. Ethereum B T C paritesine bakalım şöyle. Ya Ethereum B T C paritesinde ezilmeye devam ediyor. Ne zaman bu ezilme biter, altcoin'lerde şov başlar arkadaşlar. Çok net bilgi. Şu anlık bakalım şu Ethereum'daki devasa düşen trendin kırılımıyla birlikte altcoin'lerde ciddi yükselişin başlayacağını düşünüyorum. Yani altcoin'ler yükselişe ne zaman başlar? Ee, Ethereum'daki Ethereum B T C paritesinde, çünkü Ethereum B T C paritesi genelde altcoin'lerin kaderini belirlemede etkilidir. Ee, yani bunun yönü altcoin'lerin yönünü de gösterir. Buradaki düşen trend kırıldığında Ethereum B T C paritesinde yükselişin geleceğini düşünüyorum arkadaşlar. Şimdilik güncel durum bu. Gene e, çok farklı bir şey olursa Ee, şeyden bahsederiz arkadaşlar. Twitter ve Telegram'dan bildirimde bulunun. Video like atıp yorum atarak bana destek çıkabilirsiniz. Videonun açıklama kısmında gerekli linkler var. Sağlıkla kalın, sıhhatle kalın, afiyetle kalın arkadaşlar. Herkese bol bol kazançlar diliyorum. Hoşça kalın. Kendinize çok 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 iyi bakın.